Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ta babamla birlikte türlü türlü maceralara atılacağız. Videonun içinde çok kıymetli bilgiler vereceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet, hadi bakalım Alper. Şu an şu karşıdaki ne?
Burası kale.
Burayı sen yaptın. Kale.
Evet, tabii ki.
Kaleye karşıdan bakınca ilk başta flamalar, o kırmızılar flama mı oluyor? Bayrak mı? Ne oluyor onlar?
Flama oluyor. Bayrak gibi durduğu için aslında.
Tamam, süper. İlk başta şurada bir tavuk dikkatimi çekti. Yumurta makinesi yazıyor. Burada neyi anlattın sen?
Şimdi tavuğu yukarıya bağladım. Bu
Tavuğu yukarı bağlamak. Wow.
bal
Yani enteresan bir şey. Tavuk kaçamıyor mu o?
kaçamıyor.
Tamam.
Altında huni var. Tavuk yumurtladığı zaman huniden sandığa bağlanıyor. Sandığın içinde de burada bir sürü yumurtalar var.
Sen bildiğin yumurta fabrikası yapmışsın oraya. Sürekli yumurta birikiyor.
Evet, küçük bir
O yumurtalar ne işe yarıyor?
yumurtalar, kek, pasta falan yapıyor.
Güzel. Tamam, şu içeri girelim bakalım. Beni takip et.
Girelim.
Kapının önünde beyaz bir şeyler var. Onlar nedir?
Onlar elektrik yayan bir tane cisim.
Yani ne işe yarıyor? Elektrik mi çarpıyor bizi, ne yani?
Hayır, buradan geldiğimizde kapıyı açıyor.
Ya kapı otomatı desene, elektrik çarpan cisim diyorsun. Sanki uzay makinesi gibi. Alper, hayret bir şeysin ya. Bildiğin kapı otomatı. Üstüne basınca kapı açılıyor. Bunları dışarı koymamak lazım herhalde. Kapı otomatik açılırsa istenmeyen misafirler içeri girer herhalde.
Evet. Tabii ki kim? Zombiler, creeperlar, slendermenler, iskeletonlar.
Sonra tabii ki dikkatimi çeken daha önemli bir şey var. Şurada bir yaratık var.
Evet.
Üzeri yosun tutmuş bir yaratık. Bunun adı ne?
Golem adı.
Golem. Golem ne yapıyor burada?
Golem buranın içini koruyor.
Burayı koruyor golem. Peki buraya nasıl girdi bu?
Ben buraya yaptım.
Golemi sen mi yaptın?
Evet.
Golem yapıyor.
Evet.
Mesela bu benim <laughs> dikkatimi çekti. Golem yapmayı bize öğretirsin o zaman bu videoda.
Öğretirim.
Sonra şu yumurta makinesini merak ettim nasıl yaptığını. Şu kapı otomatları muhtemelen basittir ama bunları da merak ettim. Ya bilmeyen arkadaşlarımız için bunları da bize öğretirsin. Şu kapının yanında bir zil var. Çalayım, çalayım bakayım bir onu.
Evet, saldırı düğmesi.
He, çan. Saldırı olduğunda mı çalıyoruz bunu?
Evet, saldırı olduğunda çalıyorsun.
Buraya kimler saldırıyor?
Zombiler, creeperlar, iskeletonlar.
O zaman bir mesela zombi saldırısı oldu diyelim. Ben bunu çaldığımda sen bu çan sesini duyup buraya koşup bana kılıcınla yardım etmeye geleceksin demek ki.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Beni kim kurtaracak?
Bak bana.
Evet.
Şurada aşağı kat var ya.
Evet.
Oranın içinde gizli yer var.
He, çanı duyduğumuzda savaşmaktan ziyade
Kaçacağız.
mahzenlere kaçacağız diyorsun.
Evet, aşağıda bir de saldırı eşyaları var.
Ya elindeki kılıca baksan, üstündeki ne bunlar? Zırhlara baksan, yani ben de savaşçı zannederim.
Zırhlara bakacağım.
Sen bildiğin şu iple bağlanan tavuk var ya, ondan hallicesin yani. Direkt mahzene kaçacağım diyorsun. Neyse öyle olsun.
Kaçarım ben.
<laughs> İyi hadi, iyi hadi bakalım.
<laughs>
Burada dikkatimi çeken başka bir şey sandıklar, mandıklar, yatak. Bunlar zaten basit galiba.
Evet.
Yukarı çıkan ve aşağı inen merdivenler var çeşit çeşit. Bunlar muhtemelen kulelere gidiyordur. Bunlara bakarız. Şimdilik burada dikkatimi çeken şu yerdeki şu kırmızı çizgi ve burada bir kol var. Evet. Dışarıda da ne var? Şu nereye gidiyor? Onlara bir bakalım dışarıdan. Bakalım dışarıdan bir. Oğlum dışarı çık da bir göster. Dışarı bakalım diyorum 3 kere. Sağır dolmuşsun. Beni takip et. Takip et beni. Takip, takipte kal. Anladın? Evet, burada kurt gibi bir şey var. Bu nedir? Anlat bakalım.
Fırlatıcı.
Ne fırlatıyor bu? Ok mu fırlatıyor?
Evet, içine bakalım şuradan hemen. Ok var.
Göster bakalım.
53 tane okumuz var.
Okun adı neymiş? Bir göster bakayım. Orada hızlıca geçiyorsun ya. Kontrolden çıktın. Sana yetişemiyorum. Bir gel üzerine. Spektral ok. Enteresan.
Evet.
Tamam. Onun içine o taş mı? Ne o? Taşın kurt yüzü şeklindeki taşın içine okları koymuşsun.
Fırlatıcı.
Bir kan gibi bir şey var. O kan mı bu butonla arasındaki iletişimi kuruyor?
Hayır, elektrik saçan bir maden.
O kırmızı şey elektrik saçan, ileten bir şey diyorsun.
Evet.
O kolu çektiğin zaman ateş mi ediyor dışarıya? Sen tam buraya kale yapmışsın ya. Ben dışarıdan bir bakayım, sen bir ateş et bakayım.
Evet.
Oo, hakikaten bana ok geldi. Bir de sen çık dışarıya, ben ok atayım.
Açılmıyor çok.
Evet, hazır mıyız?
Hazır. Bir dakika şurada ayarlayayım.
Karşısına geç.
Tamam.
Atıyorum. Tam karşısına geçseydin sanki yanda duruyorsun gibi. Heh.
Al.
Oo. Hakikaten ok sağlam geldi ha.
Evet. Bak sana vurayım, canını azaltıyor bu ok.
Anladım. Sağlam. Evet, bunu da bize öğretirsin. Hadi takip et bakalım beni.
Dur, geliyorum. Heh, geldim.
Buraya bir ahır yapmışsın. Koyunlar var galiba. Habire meğleyip duruyorlar.
Evet, bayağı.
Ya bu kadar küçük ahıra bu kadar hayvanı niye sıkıştırdın anlamadım ki.
Ne yapayım, yün geliyor.
Bunları salsak mı acaba ya?
Hayır, beleş yün bunlar. <laughs> Beleş.
Yün mü yapıyorlar?
Evet.
İyi hadi bakalım öyle olsun. Etrafta başka... Burada bir şey var dikkatimi çekti. Burayı ne yaptın sen?
Burası mı?
Taş makinesi.
Evet. Buradan lav geliyor, buradan su geliyor. Birleşimiyle taş oluşuyor.
O taşı kır bakalım yineden geliyor mular mı? Ben merak ettim.
Wow. Bunun adını bence taş makinesi koymak lazım.
Efsane bir şey. Zaten taş makinesi. <laughs>
O zaman taş üretme için burası ideal. Bunu nasıl yaptığını da bize öğretirsin o zaman.
Ölçürüm.
İyi hadi bakalım gel. Etrafa bakıyorum şöyle bir.
Ay yanıyorum.
Suya atla.
Koşamıyorum.
Söndür.
Koşmuyorum. <laughs> Oh.
Oh.
Oh ferah ferah. <laughs>
Adamın ayağını yaktın ya. Gel şu karşıda iki tane buton var. Ben bunu ne yaptığını hatırlıyorum ama bayağı iyi bir şey bu. Bence en merak ettiklerimden biri de bu. Şuna bir bak bir.
Sen de ne istersen.
Basıyorum şuradaki butona.
Gece oldu.
Gece oldu.
Wow.
Wow, harika.
<laughs>
Kedim mi miyavlıyor?
Evet benim kedim var.
Adı nerede? Adı ne?
Tekir.
Nerede bu arada?
Evimin içinde.
Tamam neyse gel butonun gündüz yapmasına basacağım. Evet. Onu da sen mesela gündüz yap bakalım.
Bum.
Boom mu? Bunu nereden duydun acaba?
Bum. <laughs> Bilmiyorum. Aklıma geldi.
Sanki Survivor'da öyle bir şey duymuştum ama.
<laughs>
Neyse bu da bir Survivor.
Yani o yüzden.
Bence güzel. Bunları bana tek tek anlatmanı istiyorum ama videoları bence arkadaşlarımız sıkılmasın diye kısa kısa yapalım. Bu videoda anlatmış olduk. Bir sonraki videoda bence şu içerideki yaratığı nasıl yaptığından mı başlasak? Ben onu merak ediyorum mesela bir yaratık nasıl yapılabilir? Ya taştan ev mev yapmak iyi de canlı bir yaratık yapmak nasıl bir şey çok dikkatimi çekti. Yani bu bayağı enteresan.
Evet.
O zaman bir sonraki videoda golemi nasıl yaptın? Bunu kısaca hemen anlatalım. Arkadaşların da merak etmesinler. Onlar da deneyerek yapabilsinler.
Evet.
Ama yani geri moddan malzeme alıyor musun? Nasıl yapıyorsun?
Bunları geri moddan malzeme almıyorum.
Wow, bu da enteresanmış. İyi. Neyse o zaman arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Bir sonraki videoda bunları nasıl yaptığımızı anlatalım. Olur mu? Hadi o zaman.
Görüşürüz.